Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2'ye devam ediyoruz. Gece 1'i geçmiştik. Bugün gece 2'yi geçmeye çalışacağız. İnşallah geçebiliriz. Önceki gibi Bonnie'den yemeyiz inşallah o kadar. Yani siz burada durun, tamam mı? Siz de durun. Tamam, siz durursanız çok iyi olur. Tamam, daha gelenler yok. Gelmesinler zaten. Olabildiğince çıkar Bonnie. Güzel. Şu yanlışlıkla tıkladığım maske beni o kadar korkutuyor ki valla. Jumpscare yemiş gibi oluyorum bir anda. Evet hadi. Gelmeyin yani. Hayır. Puppet. Puppet. Puppet'tan yedik. Evet. Puppet'tan yiyoruz. Çok garip yani. <laughs> Onca şey arasında müzik kutusunu unuttuk. Tabii her zamanki gibi ben her zaman unutuyorum o lanet o müzik kutusunu. Her zaman gelir yani. Hiçbir zaman gelmediğini görmedim yani. Ben bunu sarayım. Dur böyle sen. Siz de durun. Orada dursun. Müzik kutusu. Sen de dur. Evet.
Tamam. Karşıdan da birileri gelmiyor. Okey. Siz de duruyorsunuz. Çok iyi. Tamam, Mangle da burada. Tamam, oyuncak burada. Balon çocuk geldi bu arada. Ha, Torchica da geliyor. Hayır, Puppet. Bir daha unuttum ya. Puppet'ı bir daha unuttuk. Yedik değil mi? Hayır ya. İkide bir Puppet'tan. Yani hep unutuyorum yani. Bu bırakmıyorlar. İki oldu, bir daha Puppet'tan yiyoruz. Ulan müzik kutusu ulan. Sinir etti beni ya. Full buna bakamayız ki yani. Yani neden müzik kutusu var? Neden bu Puppet'ın müzik kutusu var? Anlamıyorum abi. Hem de animatronikler gelmeden müzik kutusu başlıyor gelmeye.
Çok garip yani. O müzik kutusunu neden koymuşlar? Yani anlamıyorum ben de. Çok gereksiz bir şey bence. Ve uzun sürede doluyor. Kısa sürede dolsa tamam. Ben bir daha bunu sarayım. Hı hı. Nereye gittin? Buradasın, tamam. Okey. Tamam. Falan çocuk. Puppet'ı unuttuk. Dörde gelmişsin. Selam. Oyuncak Chica nerede? Tamam, o burada. Hı hı. Çok yakın. Gider misin? Ben şunu bir takayım. Ne olur ne olmaz bu dursun. Gelmesinler. Puppet. Oyuncak bundan yemeyelim. Puppet. Ol artık. Oh. Son anda. Gider misin? Oha. Foxy git. Oh. Yalnız Foxy var ya. Eyvah, Freddy geliyor. Hadi. Hadi Chica. Git artık. Oh. Freddy sen de. Sen de abicim. Sen de. Freddy git. Abi. Olmuyor ama böyle ya. Yine Puppet'ı unuttuk.
Ne lanet bir şey bu puppet ya. Yine unuttuk. Ne biçim bir animatronik. Puppet yani. Puppet bırakmıyor bizi yani. İlla gelecek. O puppet gelmedi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ben yayını durdurmuştum. Durdurduğumda da Puppet'tan yedim. Ne garip bir şey. Yani <laughs> full bugün Puppet'tan yedim. Yani zaten şu anda 15 dakika, yani 5-4 dakika sonra zaten videoyu kapatacağız. 15 dakikayı geçmiyordu biliyorsunuz siz de. Yani ne diyeyim, şu müzik kutusu, bu müzik kutusu hiç sevmiyorum bu müzik kutusunu yani. Çok saçma bir şey. Yani o kadar Puppet'tan yedik ki. Hatta ben yani acaba Foxy'den mi yiyeceğiz diye demiştim. Maskeyi taktığımda. O çünkü maskeyle gitmiyor. Maskeyi taktığımda acaba yiyeceğiz mi demiştim. Yani müzik kutusu her zamanki gibi bizi yalnız bırakmadı. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyor zaten bu müzik kutusu. İlla gelecek yani. İlla Puppet'ın yüzünü göreceğiz. Hı. Nereye gittin? Buradasın. Helal olsun. Ol bakayım. Ne oluyor lan? Hayır. Kimi unuttuk?
Kimi unuttuk oğlum? Balon çocuk. Toyçika burada. Ben şunu bir takayım. Orada bir yandan ezan okunuyor. Evet, Bonnie'den yedik. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi çok saçma bir video oldu. Videoyu burada sonlandıralım. Hem ezan da başladı. Hadi görüşmek üzere. Bu videoya bir 3 like gelirse çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.